Cümleden iyi sabahlar, günaydın herkese. Bugünkü yanımıza yine başladık. Kanal dokuz olarak Komedyen Şenol'dan iyi yayınlar. Ee, dediğim gibi aynı zamanda bazen kanallarda e, kendi bestelerimi de şarkıcılık yönümü gösteriyorum. E, bu bakımdan birçok özelliklerim var. Yani çok yetenekli bir insanım. Allah'a şükürler olsun. Ee, şimdi bugünkü ülkemiz olarak tanıtım Bangladeş ülkesini tanıtacağız. Bangladeş e, Orta Asya'da bir ülkedir. Başkenti Dakka'dır. Ve e, <clears throat> para <clears throat> lisanı e, Bengalce'dir. <clears throat> e, dediğim gibi e, para birimi de Bangladeş takasıdır. <clears throat> Nüfusu yüz altmış yedi milyon, yüz ölçümü yüz kırk yedi bin metrekare bir ülkedir yani Bangladeş açıkçası. <clears throat> Bangladeş, Bengal'in ülkesi demektir. Bengal de e, yurt, bölge, e, <clears throat> yer olarak e, genelde e, diyar olarak geçmektedir. E, mesela e, bir komedyen olarak Bangladeş'in açılımını yapacak olursak, hani o zamanlar birisi Bangla Bangla kardeş demiş. Bangla kardeş yani bağımsızlık için silah ateşleyelim. Ateşle ateşle kardeş demiş. Ondan sonra e, ben mesela ateşleyeyim silah ateşleyeyim demişim. Zaten bağımsızım da hani komedi olarak diyorum. Zevk için ateşliyorum ben. O zaman halk dilinde konuşa konuşa Bangla kardeş, Bangladeş, Bangladeş olarak kalmış <laughs> diyeceğim. Ee, yani e, açıkçası e, para birimi Bangladeş takası da çok komik bana geliyor. Mesela kendi paralarını takas etmişler Türk parasıyla. Türk parasından Bangladeş Türk lirası olmuş diyelim. <laughs> Da bunu komedi olarak söylüyoruz. Bizim Türk liramızda Türk kardeş lirası, Türk kardeş T L'si, Türk kardeş lirası diyoruz. Şimdi açıkçası böyle bir komiklik yaptık. Ee, şimdi e, biliyorsunuz kanalımızda e, lisan öğretme, yani İngilizce mesela ders veriyorum. Fakat şu an e, haberler e, konusuna geleceğiz. Haberler başlıyor. Kanal on aynı zamanda benim yanım. dokuz, dokuz buçuk, on kanalları bana ait. Kanal onda haberleri izliyoruz şimdi. Ee, bir ara e, yirmi sene evvel bir yerde okumuştum. Hani <clears throat> bilim insanları Peygamber Efendimizin sakal şerifini e, D N A testinde e, ki bunlar hem yabancılar hem Türkler ortak yapılmış. Türk çıktı. E, yapılan araştırmalar yüzde doksan dokuz Türk ağırlıklı çıkıyor yani. Zaten Peygamber Efendimiz birçok hadis-i şeriflerinde de Araplara işte e, siz bendensiniz fakat ben sizden değilim demektedir. Zaten Peygamber Efendimizin göç haritasına baktığımızda Konya, Adıyaman, Urfa, Urfa'dan da oraya göçmüşler yani açıkçası. Zaten e, Araplar e, Peygamber Efendimizin kanı taşı herhalde burada binlerce Müslüman öldürülürken orada eğlence, üstelik dört ay sürecek, yüz yirmi gün sürecek eğlence düzenlemezlerdi galiba. Peygamber Efendimiz şu an orada olsaydı acaba eğlence mi düzenlerdi? Yoksa tüm dünya İslam ülkelerini birleştirip bir ordu kurup İsrail ordusunu yok etmeye mi yollardı? Hangisini yapardı bence? Bence orduyu kurardı. Fakat dediğim gibi e, yani Komedyen Şenol'dan da bugünlük bu konuda e, haberler bu kadar yani. Şimdi başka bir oyuna geçiyorum. Başka bir yerden haber. Şimdi enteresan bir belgesel seyrediyordum. E, aşağı yukarı bu İsraillere benzer, tamam mı, sırtlanlar bir yirmi otuz tane e, İsrail'e benzer sırtlanlar. E, bir aslana, e, dişi aslanın yemeğini kapmışlar. Dişi aslan da korkudan e, üç metre yukarıdaki yükseklikteki bir ağaca sıçramış. Fakat otuz tane sırtlandan on on beş tanesi de ona yönelmiş. Yani ona da saldırıyorlar, onu da ye- yemek istiyorlar yani. Karınlar aç. E, neyse bunlar ona hırlarken öbür on beş tanesi de e, kaptıkları avı yiyorlar. E, yerken oradan bir tane e, devasa, yani ender e, büyüklükte e, normal bir erkek aslan iki misli diyelim. Yani normalde üç yüz dört yüz kiloysa bir altı yüz yedi yüz sekiz kiloluk bir erkek aslan beliriyor. Bakıyor, seyrediyor onlar şimdi belgeselde. Tabii aslanın hanımı galiba ağaca kaçan, aslan durumu çözüyor yani. Hanımının yiyeceğini çalmışlar avını. O da ağaca kaçmış. Ve onu da yemek istiyorlar şimdi. Neyse aslanın kafası bir atıyor tabii tam gaz. Biliyorsun aslana niye aslan demişler? Ormanlar kralı. Esas onun e, ormanlar kralı seçilmesinin birinci nedeni cesareti çok yani. Yani elli tane yüz tane sırtlan varmış ama saldırır. Bu zaten iri yarı bir şey ve çok da kızmış. Ve savaşmayı da çok iyi bilen bir aslan yani. Herhalde hayat boyu sırtlanlarla çok dövüşmüş ki acayip bir stil geliştirmiş. Sırtlanlara zaten e, koşarak gelmesi, kükremesi de <coughs> sırtlanlar neye uğradığını şaşırdı. Şöyle uzaktan bir uçtu. Nereden baksan on tanesini üstüne, üstlerine konmasıyla öldürdü bir kere. on tanesi öyle diskalifiye oldu. Kaldı yirmi tane. <coughs> o, <coughs> o yirmi taneden o ağaçtaki e, hanımına doğru yönelenlere <clears throat> boynundan tuttuğu gibi sırtlanları <coughs> Allah'ın kafasını bir sağ sol yapıyor, üçüncü de yukarıya fırlatıyor. Bir sağ sol, üçüncü de yukarıya fırlattı. Hani zaten kemiği kırılıyor, ölüyor, e, boynu kırılıyor. Fakat ölmediyse de öyle bir fırlatıyor ki yirmi otuz metre yukarı fırlatıyor. O zaten aşağı düştüğü zaman ölür. E, e, havaya giden düşen hareketsiz kalıyor. Yani hani hemen e, diyebilirim ki e, on saniyede on tanesini götürdü öyle, hemen döndü öbürlerine de yiyeceği çalan. Onlara da e, işini bitirdi. Yani diyebilirim ki iki dakikada iki dakika sürmeden otuz tane sırtlanı öldürdü. Yani diyebilirim ki otuz tane sırtlanı yarım dakika içinde öldürdü aslan. Sonra tabii o dişi aslan da hemen olayı görünce hemen o aşağı atladı. Sonra o avı daha yememişler. Çeyreğini bile yememişler. E, avı yemeye başladılar iyice. Avı bitirdi bunlar zaten. Aslan sekiz yüz kilo. Ben de diyorum ki işte komedyen Şenol olarak, ben de erkek insan olarak sekiz yüz kiloyum. Hatta sekiz tonum. Ben de hanımım var, hanımım var. Hanım var ve hanımla da geziyorum, hanımla da geziyorum, tozuyorum falan filan. Durumlar bundan ibaret yani. Ee, diyeceğim, e, şimdi <clears throat> biraz da şeye geçiyorum. Ee, şimdi de bu anda e, tamam mı? Donk dedim, hemen İngilizce saati geldi. İngilizce'de de e, biliyorsunuz e, aslana e, lion deniliyor, lion yazılıyor. E, kaplan, tiger, tiger. Yani ben yazışını okunuşunu söylüyorum ki hani kağıt kaleme gerek yok öğrenenlere benim derslerimde. E, ve ondan sonra da dediğim gibi e, köpeğe dog deniyor. E, yazılışı okunuşu aynıdır. Kediye cat, cat <clears throat> denir. Beygire horse, e, eşek donkey, fil elephant. Yani <clears throat> size bazı e, hayvanların ismini söylemiş oldum. Daha sonra başka şeyleri söylerim. Çünkü başka konulara girmek istiyorum şimdi. E, Zoo'da e, çift oğlu yazıyor. Zoo hayvanat bahçesi olmuş oluyor <clears throat> açıkçası. E, mesela e, Live'de e, mesela e, love, I love you, love, sevmek, I love the people, insanları severim. I love God, Allah'ı severim yani Tanrı'yı severim, Allah'ı severim. I love you, seni severim. I love me, me ben ya, I love me, beni severim. Ee, I love me, beni severim. I love God, Allah'ı severim. <clears throat> I love uh, the animals. Hayvanları severim. I love the I love the people. I love the people or I love the people. Ee, insanları severim. Ee, I love the people. İnsanları severim. Ee, e, dediğim gibi people aslında insanlar demek. Fakat hani bana göre e, kullandığımda bir İngiliz beni tebrik etmişti. Hani çoğul. Zaten.